Recording.
Evet, biraz önce Macar'dan çıkıp Sırbistan'a girdim. Çok acayip bir kuyruk vardı. Hava sıcak olduğu için direkt öne sürdüm. Ön öndekiler birazcık ters ters baktılar. Bir tanesi yol verdi. Vallahi öleceğim zannettim. E, kıyafetlerin içine dedim, teşekkür ettim. Şimdi de burada birazcık soluklandım. Tekrar giyindim. Tam takım. Yani bu sıcakta beklenilecek gibi değil yani bu kıyafetlerle. Allah razı olsun. Yer verdiler. Hiç beklemeden geçmiş oldum ilk gümrüğümü. Evet, Sırbistan'a girmiş olduk. Saat sekize on var. on iki saatten fazladır yoldayım. Ee, her şey yolunda. Şu anda nerede olduğumu çözmeye çalışıyorum. İlk defa geldiğim için bu yolu. Evet. Sırbistan'da bir yerde, bir restoranda yemek yemeyi düşünüyorum artık. Çok acıktım. Hem de beni birazcık kendime getirir. Ee, kahve falan da içerim. Yani bu sefer böyle bir benzin molası değil de bir yemek molası vereyim. Aa, yılanı gördünüz mü bilmiyorum yolda geçerken. Ee, üstünden geçmemek için birazcık direksiyonu kırdım. Yani durum bu. Sırbistan'a girdik çok şükür, hiçbir e, eksik gedik yok. Her şey yolunda. Ee, Bulgar sınırı kaldı bir tek önümüzde sıkıntı olabilecek. Zaten başka da sınır yok. Türk sınırı var. Herhalde oradan da beni alırlar hiç sıkıntı yapmadan. Ee, yemek yediğim yerde sanırım e, telefonumdan da kısa bir bilgi geçeceğim yine. Neler yaşadığıma dair. Ee, şimdilik bu kadar. Sırbistan'dayım.
Goodbye.